Merhaba Seray.
Burası çok güzel.
Ne yapıyorsun orada?
Aa, bakın ne var.
Gel göster bakalım. Aç kapıyı.
Baksana.
Aa, bakalım ne varmış.
Şuna bakın.
Aa, mutfak var burada Seray. Burası neresi Seray?
Evet. Ev.
Senin okulundaki ev değil mi?
Evet, oraya bakın. Oradan bakın bana.
Evet. Bak burada el salla. Hadi gel bakalım şimdi.
Hayır. Geldim.
Hoş geldin. Okul güzel geçti mi?
Evet.
Neler yaptın anlat bakalım.
Orada yemek yedim.
Başka ne yaptın? Dikkat et. Sevdin mi arkadaşlarını, öğretmenlerini?
Evet. Anne, bir çocuk ağladı biliyor musun?
Aa, sakın kayma ama ıslak.
Niye?
Yağmur yağdı çünkü ıslanmış kaydırak.
<laughs>
Bak ıslanırsın, dikkat et, dikkat et. Yavaş. Tamam, şimdi ayağa kalk, ayağa kalk şimdi. Evet, aferin sana.
Niye?
Artık eve gidelim mi?
Hayır. İstemiyorum.
Seray, okula gitmek eğlenceli miymiş?
Evet. Kayayım mı?
Kay bakalım.
Ama evet.
Çok mu sıcak?
Ama
Hoppa. Hadi gel bakalım. Artık eve gidelim, olur mu?
hayır.
Yarın yine geleceğiz Seray, biliyor musun? Hadi bakalım.